Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi. Bugün size tam tamına bir kitap, bir tane de akıl oyunu tanıtacağım. Birincisi annemin bana aldığı Matematik Bize Ne Anlatıyor. İkincisi ise Hafıza Bulmaları. Bunu da halam bana almıştı. İlk önce Matematik Bize Ne Anlatıyor'la başlayalım. Bu kitap bağ petekleri neden altıgen? Neden altıgen? Çünkü en altıgen en düzgün şekil olduğundandır. Cebir ne işe yarar? Karekök nedir? Bu tarz şeyleri anlatıyor. Şekil, ebat, ölçü birimleri burada öğrenebilirsiniz. Kemerler. Kemerler nehirlerde oluşur. Böyle yarım daire, yarım daire. Tam altı bölümden oluşan güzel bir kitap. Şimdi de hafıza bulmacalarını geçelim. Bu da bulmacalarla doğru mini testler. Bunda her şeyi bir dakika bakıp arkasını çevirip bak yapıyorsunuz. Mesela bir tane size göstereyim hemen. Mesela buna böyle bakıyorsunuz, arkasını çeviriyorsunuz böyle. Sonra hangilerinin olup olmadığını görebiliyorsunuz. Bu tarz bir etkinlik. Böyle çok eğlenceli, ailecek oynanabilecek, okunabilecek kitaplarım var. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde size daha güzel kitapları tanıtacağım. Görüşürüz.